Ah, güçlenmeliyim.
Dur dur.
Hastayım. Bir ay sonra. Oh. Oh. Çok güçlüyüm ya. Kimse bana bir şey yapamaz. Ah, tabii bıçak silah. Oh. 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 Ah.
Kılık değiştir.
Ah. Dur.
İyi misin kardeşim?
Ah.
Ne oldu sana?
Sensin o.
Kim?
O adam olduğunu biliyorum. Bana bir şey yapmaya hakkın yok. Bu bir bölümde... Anca kaçarsın böyle. Kaç kaç. Pansuman yapmalıyım. Bir hafta sonra daha iyiyim. Biraz spor yapıp güçlenmem gerek. Bir saat sonra. Oh, çok güçlendim ya. Artık kimse bana bulaşamaz.
Hayır ya. Bu sefer yakalandık. Olamaz.
Şimdi sen neden beni bıçaklıyorsun lan?
Bu sefer yakalandık.
Konuş.
Ah.
Konuş.
Bizim patron öyle istedi.
Patronunuz kim lan?
Mahmut abi.
Neden? Neden yapıyorsunuz?
Bilmiyorum.
Hepinizi bu dünyadan yok edeceğim.
Mahmut abiye sor neden yaptığını.
Mahmut abini de senin gibi öldüreceğim.